Merhaba, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda e, sizlerle birlikte bence çok eğlenceli bir şey yapacağız. Bir önceki videoda biliyorsunuz e, on altı tane Easter yumurtası açmıştım. E, aksesuarı egg açmıştım. Onlardan çıkan aksesuarları, yani çoğu bende vardı o aksesuarların. Ve ben de bu aksesuarları trade'lemeye e, düşündüm. Topluluktan da paylaştım. Bunun videosunu çekeyim mi işte, e, bu itemleri sattığım bir video çekeyim mi diye. Ve evet demiştiniz. Ben de şimdi Trading Hub'a geldim ve bu itemleri satmayı deneyeceğiz hep birlikte. Bakalım ne kadar kazanacağım. İnsanlar nasıl teklifler yapacaklar. Bunlara bakacağız. Bu arada ben birkaç tane trade yaptım. E, hemen söyleyeyim. Ben, ben e, bana bir tane daha çanta çıktı, Botanist Bag, ve ben onunla bu üstümdeki şeyi trade'ledim. Birkaç aksesuara, şu e, altımdaki ayakkabıları aldım. Hatta bana bu ayakkabıları veren bir takipçim de, ona da çok teşekkür ediyorum. E, bir tane de trade yaptım. Şöyle e, böyle bu şuradaki şu gözlükleri aldım. Bende bunlar yoktu. Çok da istiyordum. Aldığım iyi oldu. Evet, şimdi bakalım kimler bize trade atacak. Evet, şu an bir trade geldi. Hemen ona e, itemleri gösteriyorum. Şöyle en aşağılarda olması lazım. Bu arada bu trade yaparken işte hani böyle en aşağılara inmek birazcık zor oluyor bence. Bu işi birazcık kolaylaştırsalar iyi olur. Şöyle bütün itemleri veriyorum. Holding cute bunnies. Tamam. Holding cute bunnies'i istiyor. Ha, cleaning duster'ı da istiyormuş. Tamam, şunu da koydum. Niye iki tane çıkıyor onu anlamadım. Ee, sizce bu ikisi, şu iki tane koymuşum, bir tanesini çıkarayım. Ee, bu ikisine ne kadar diyeyim. Şöyle hemen bir fiyatlarına bakayım ben. Ee, Trade'de falan ne kadar? O ikisinin toplam beş bin bence olur. Bakayım. on bin mi? Aa, ikisi bilmiyorum şu an. Biri on bin demiş. yedi bin diyeyim hadi. Çünkü on bine satanlar falan var, bilemedim. Yani şu an ikisinin fiyatını. dört bine satan da var. Çok gelirse bir altı bin beş bin derim. Okey dedi. <laughs> Bence gayet iyi.
İyisi için on bin. Bence iyi yani. Tamam. Teşekkürler. Evet. Ve kabul ediyorum. Evet. Gayet iyi. Param altmış bini geçti. Çok güzel oldu. Çok teşekkürler. Evet. Gayet iyi bir trade daha yaptık ve itemlerimden en azından iki tanesinden kurtuldum. Ee, daha çok fazla itemim var satacak. Aslında Saint Patrick's itemlerim de var satacak. Yani bilmem, onları da belki satmayı denerim. Bu arada almak isteyenler varsa arkadaşlar, bu videoda belki satamadıklarım olur. Ee, offer'ı, böyle bir teklifi olanlar bana yazabilir. Hatta ben bunların bunları ben hemen toplulukta paylaşayım. Belki e, bir şey olan olur. Böyle bir teklifi olan olur. Şöyle ben bunları toplulukta paylaşacağım. Bakalım bir teklifi olan olacak mı? Evet, şu an bu şekilde paylaştım. Bakalım bir şey, bir cevap veren ya da bir teklifi olan olacak mı? Evet, şu an bütün itemlerini e, gösterdi. Ben şu iki item almak istiyorum. E, şu kravat ve Falling Spring Blossoms. Şimdi kızda olmayan iki tane item vereceğim ona. Bence gayet güzel bir alışveriş olacak. Şöyle hemen bakıyorum. Bende olan şu an trade'leyebileceğim ve az önce o kızın trade'e koymadığı itemlere bakıyorum. Birazcık aslında şundan şu kurtulmak istediğim bazı itemler var. üç bin gibi bir şey teklif ettim şu an. Çünkü bütün Easter ve e, Saint Patrick's itemleri varmış. Dedi üç bini kabul etti. Şu an bu itemleri üç bin vereceğim ki bence gayet iyi bir fiyat. Ops. Yazılmıyor. <laughs> üç bin. Değil mi? otuz bin vermedim. Evet, bu iki itemi üç bin alıyorum. Bence gayet iyi yani bu iki item için. Zaten çok da pahalı değiller. Yani böyle bir iki bin gibi bir şey ikisi de. Gayet iyi. Zaten diğer itemleri de böyle sattıkça vesaire e, güzel paralar elde edeceğim düşünüyorum. Ya da güzel itemler. E, bu şekilde. Bakalım.
Evet. Şu e, kravat çok istemediğim, yani çok hani ilgimi çekmeyen bir item olsa da aldım. Çünkü aa, çok tatlıymış bu arada. E, ama bunları gerçekten istiyordum. Bence çok güzel duruyorlar. Bunları bayağı bir istiyordum. Hemen renklerini de şöyle morla mavi yapayım. Ve arkadaşlar az önce üç bin elmas harcadım ama şu an çark çevirdim ve beş bin elmas <laughs> kazandım. Gerçekten çok şanslıyım. Çok mutlu oldum gerçekten. Şu an param da yetmiş bine bayağı bir yaklaştı. Şimdi tekrardan Trading Hub'a gideceğim. Çünkü az önceki serverımda e, çok ilgilenen kişiler yoktu. Biraz daha böyle yüksek şeylere bakanlar vardı. Şimdi başka bir server'a gideceğim. Bir de orada deneyeceğim. üç tane item teklif edecekmiş. Bakalım ne? Eğer bende yoksa yeterli. Yani tabii ki de ayrıca bunlara e, değerse. Bu iki item olur. Bir de başka bir item daha eklerse kabul ederim. Bu var. Ha, bu olur. Bu itemin çok iyi fiyatını bilmiyorum ama iyi yani şu an bence. Kabul ediyorum. Tamam. Teşekkürler. Şimdi bir hemen onların fiyatına bakmak istiyorum. sekiz bin gayet iyiymiş fiyatı. Evet, şu an birine trade attım. O da böyle işte Easter itemleri satıyormuş. Bakalım bende olmayan itemler varsa tradeleyerek almaya çalışacağım. Şu Whiskers sanırım bende yoktu. Bir arayayım. Evet, bende Whiskers yokmuş arkadaşlar. Evet, kabul etti. Hemen bu itemi de verip bende olmayan bir item alıyorum. Yani şu an aldığım item fiyatı bir tık daha yüksek olabilir belki. Ama olsun. Evet, gayet iyi oldu.
Evet, şu anda birisi e, geldi ve elmas teklif etmek istiyor. Bence gayet iyi. Bakalım almak istediği bir şey olacak mı? Sanki beş bin bir tık az gibi geldi bana ama. E, yedi bin elması yokmuş. Bir tane item ekleyecekmiş. Elf Ears. Bende bunlar var mı? Yokmuş. Bu olur. Bu zaten iki bin gibi bir şey diyebilirim fiyatı. Tamam. Bu olur.
Ve kabul etti. Evet, gayet iyi. Hemen bir bakmak istiyorum o kulaklara. Yani çok kullanmam belki ama bende olması iyi oldu. Şöyle. Bu arada uyurken uyumanızı hızlandıracak çok güzel bir hack var. Bunu öğrenmek için bir video yüklemiştim. Onun kartını bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Evet, level atladım ve param yetmiş üç bin oldu.
Evet, şu an biriyle trade yapmak için buraya geldim. Şöyle kendisini bulabilirsem. Ben kendisine trade atıyorum. Şöyle bunu istemişti diye hatırlıyorum. Evet, dört bin elmas verdi. Bu şekilde hemen kabul ediyorum ben de. Ve kabul ediyorum. O da kabul etti. Teşekkürler. Param da bu şekilde yetmiş yedi bin olmuş. Oldu. Bir kişiyle daha trade yapacağım ama o ne zaman gelir bilmiyorum. Kendisine e, yorum yazdım. Ve kabul ediyorum. Evet, iki bin beş yüz elmas daha kazandım ve param yetmiş dokuz bin yedi yüz kırk iki oldu. Neredeyse seksen bin. Gayet iyi.
Evet, bayağı bir itemi sattık. Çok iyi oldu. Ee, şu an videonun e, bitir, bitirişini ben sizlere arkadan yapıyorum. Çünkü Roblox şu anda çöktü. O yüzden oyuna girip bir video çekemiyorum. Ben paramı seksen iki bin yaptım bu arada. Çok çok iyi oldu. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma like atmayı ve bunun gibi daha fazla Royale videosu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.